Önce on kişi bu mücadeleyi veren takımımızı kutluyoruz. Evet, açıkça Galatasaray'a düşmanlık yapacaklarını ilan ettiler de milli futbolculara da mı bu düşmanlık devam edecek? Bugün Barış'a yapılan hareketi izleyip sessiz kalan bir hakemin düdüğünü bu gece asması lazım. Eğer bu hakem bu pozisyonu izleyip hala kırmızı kart vermiyorsa demek ki hakemlikten nasibini almamış bir insan. Bu gece bu hakem bu düdüğü asmak zorundadır.
İbrahim Bey, siz görüşebildiniz mi Barış'la?
Barış'ın durumu kötü. Yani şu anda sakatlığın ne olduğunu bilmiyoruz. Ama şunu net olarak söylemek lazım ki bacağının fotoğraflarını gördüğünüz zaman hani bunun bir futbol maçından çıkmış bir oyuncu olduğunu söylemek mümkün değil. Dizinde, bileğinde diyor ki ayakkabısına bastı diye vermedi. Yani ne oluyor? Ayakkabıya mı basmış, dizine mi basmış? Adam yetmiş metre koşarak geliyor ve sakatlamak amacıyla geliyor.
Sayın Başkan, bir açıklamanız olmuştu önceki gün. Biz hepsini yeneceğiz demiştiniz. Bugün bugün
Evet, bugün yendik. Yendik ama bizim soyunma odası matem yeri gibi. Lanet olsun böyle üç puana.
böyle mi devam edecek sizce bundan sonra?
Bakın bu oyuncular yarın milli mücadele verecekler. Perşembe günü ülkeyi Avrupa Ligi'nde temsil edeceğiz. El insaf.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.